Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Gümrüğe takılan ürünler nasıl satın alınır? Gümrükte kalanlar nerede satılır? Gümrük malları, gümrük idarelerince satılan ve belirli bir süre sonra tasfiye edilen eşyalardır. Yurt dışından sipariş edilen, unutulan veya faturası olmadığı için gümrüğe takılan ürünler, sahiplerinden umutları kesilince satışa sunuluyor. Cep telefonundan, dizüstü bilgisayara, fotoğraf makinesinden süs eşyasına ve oyuncaklara kadar havalimanlarında yolcular tarafından unutulan ürünler uzun süre bekletildikten sonra alınmayınca ihale yapılarak satışa çıkarılıyor. Bu ürünleri Ticaret Bakanlığı'na bağlı olan gümrük perakende satış mağazalarından da ulaşmak mümkün. İşte gümrüğe takılan veya unutulan ürünleri satın almanız için bilmeniz gerekenler. Gümrüğe takılan ürünler nasıl satın alınır? Tüzel kişiler veya gerçek kişiler tarafından gümrüklere getirilip mevzuata uygun şekilde gümrük işlemleri tamamlanmayan eşyalar ile kaçakçılıkla mücadele kanunu kapsamında yakalanan eşyalar, Gümrük Kanunu'nun ilgili hükümlerine göre tasfiye işlemine tabi tutulurlar. Tasfiye işlemi, tasfiyelik hale gelen eşyaların gümrük idareleri tarafından depolardan alınarak, bu yerlerin bir nevi temizliğinin yapılması anlamına gelir. Amaç, depolarda bekleyen tasfiyelik hale gelen eşyaların bir an evvel bulundukları yerden kaldırılarak yeni gelecek eşyaların kontrolünün daha etkin biçimde yapılmasının temin edilmesi ile tasfiyelik hale gelen ve ekonomik ömrü, faydası bulunan eşyaların bir an önce ekonomiye kazandırılması, insani yardım, doğa ve çevrenin korunması ve de toplum yararına faaliyetlere sevk edilmesidir. Bu nedenle ihale yoluyla satış yöntemi ve perakende satış yöntemi kullanılarak satışa sunulur. İnsan, bitki, hayvan ve çevre sağlığı yönünden ülkeye girişinde bir sakınca bulunmaması koşuluyla, başka bir ifadeyle ithali yasak olmaması koşuluyla her türlü eşya ihale yoluyla veya perakende şekilde satışa sunulabilmektedir. Hangi tasfiye yolunun kullanılacağına ise gümrük idareleri karar vermektedir. Gümrük malları nerede satılır? Yurt dışından getirilen ama bir sahipleri tarafından gümrükten çekilmeyen veya gümrüğe takılan getirilmesi yasak olan malları gümrük satış mağazalarında bulabilirsiniz. Perakende satışlar ise Ticaret Bakanlığı'nın bölge müdürlükleri tarafından işletilen perakende satış mağazaları vasıtasıyla gerçekleştirilmektedir. Perakende satışlar için gümrük idaresince satış listesi oluşturulur ve hem normal yolla hem de elektronik yolla ilan edilir. Gümrük idaresince işletilen perakende satış mağazalarından satış listesindeki eşyaları satın alabilirsiniz. İstanbul'da Sirkeci ve Erenköy olmak üzere iki perakende satış mağazası bulunmaktadır. Aynı zamanda Kocaeli, Edirne ve Ankara'da da mağazalar bulunmaktadır. Bu mağazaları ziyaret ederek nakit veya kartla alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmında perakende satış ilanları linki paylaşılmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.